Merhaba arkadaşlar. Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Ersan Hoca. Bugün oran orantıya başlıyoruz. Oran orantı nedir? Oranladığımız çoklukların birimleri bir defa aynı olmalıymış. Aynı cinsten iki çokluğun birbirine bölümüne de oran deniyormuş. Yani A'nın B'ye oranı ifadesi de görüldüğü gibi A bölü B şeklinde gösterilirmiş. Şimdi gelelim birkaç bilgiye. Oranın birimi yok. Çünkü aynı oranladığın, aynı birim üzerinden oranladığın için birimleri sadeleştiğini düşünürsek birim ortadan kalkmış oluyor. Bir de oranlanan çoklukların birimleri aynı olmalı ki bu durumda sen bunları oranlayabilirsin. Yani küçük insana ne diyorlardı? İşte elma ile armut toplanmaz. Biz de buna benzer bir cümle kuruyoruz kardeşim. Elma ile armutu farklı cinsten şeyleri oranlayamıyoruz. Birimlerin kesinlikle aynı olması lazım. Hatta şunu söyleyeyim. Mesela kilogramı kilogramla, metreyi metreyle oranlayacaksın. Kilogramı gidip de metreyle ne yapamazsın kardeşim? Oranlayamazsın. Sorumuz da diyor ki iki çocuğun boylarının oranı iki bölü üçtür. Şimdi benden sana ciddi bir yatırım. Ben hemen aklıma şu oluşuyor. Birisine iki K diyorum, birisine de üç K diyorum. Boyu kısa olan çocuk farkındaysan iki K, uzun olan çocuk ise üç K. Ve bunların toplamları altı yüzmüş. Hemen toplayıp altı yüzle eşitledim. Farkında mısın bilmiyorum ama oran orantıyla beraber problemlere de başlamış olacağız. Problemler de kritik yer. İleride daha detaylı konuşacağım bu konuyla alakalı. beş K'nın karşılığı altı yüz. Her tarafı beşe böldüm. K'nın karşılığı yüz yirmi. Bizden ne istiyor? Bu çocukların boylarının farkını. Galiba buldum ben. Çünkü üç K ile iki K arasındaki fark ne kadar? bir K. E bir K'yı da ne kadar bulduk? yüz yirmi. Sorumuzda diyor ki iki çocuğun paralarının oranı iki bölü üç. Deminki sorudan esinlenerek şunu diyebileceğini düşünüyorum. Az parası olan çocuğun parası iki K iken çok parası olan çocuğun parası üç K. Çocuklardan biri diğerine iki yüz lira verdiğinde paralar eşit oluyor. Bu durumda çok parası olan vermiş olması lazım. Çok parası olan arkadaş iki yüz lira verirse parası iki yüz lira azalacak. Bu durumda az parası olan kardeşimizin de cebi para görecek. Bu durumda iki K artı iki yüz olacak. Ve bu durumda burada dediği üzere bunlar birbirine eşit olacak. Ben iki K'yı karşı tarafa atıp üç K'dan çıkarttığımda K'nın karşılığı gelecek ki eksi iki yüzü karşı tarafa attığımda dört yüz bulunacak. Diyor ki çocukların başlangıçtaki paraların toplamı ne kadardır? Şimdi K'nın dört yüz olduğunu bulan ben. iki K'nın karşılığını sekiz yüz, üç K'nın karşılığı üç çarpı dört yüzden bin iki yüz bulmuş olacağım. Bu durumda sekiz yüz ile bin iki yüzün toplamı sorulduğundan dolayı karşılığı iki bin gelecektir bu kısmın. İki pozitif sayının birbirlerine oranı iki bölü üçtür.
iki K, üç K. Bu sayıların kareleri toplamının iki K'nın karesi artı üç K'nın karesi toplamının çarpımına oranı iki K çarpı üç K'ya oranı denmiş. iki K'nın karesi dört K kare yapacak. Üslü sayılardan hatırlarsın, hem ikinin karesini alıyoruz hem K'nın. üç K'nın karesi de dokuz K kare yaptı. Alt taraf iki çarpı üçten altı, K çarpı K'dan da K kare yapacak. dört K kare dokuz K kare toplarsan on üç K kare bölü altı K kare. K karelere bay bay. Dolayısıyla buradan karşılığı on üç bölü altı gelecektir aradığımız oranın. Diyor ki bazı orantılarla alakalı bize bilgiler veriyor. Diyor ki birkaç farklı oran birbirlerine eşitse bu eşitliğe orantı denir. Ha, şimdi orantıya geldik. Deminki orandı. İki tane çokluğu birbirlerine böyle kesir çizgisiyle oranlama neticesinde elde edilen. Şimdi diyor ki iki oranı eşitlersen ya da üç tane oranı eşitlersen bu durumda elimize ne geçiyormuş? Orantı geçiyormuş. Diyor ki ikili orantı A bölü B, C bölü D'ye eşit verildiği anda bu bir orantıdır. Bu orantı sabitine de K demiş. A bölü B'nin C bölü D'ye, onun da E bölü F'ye eşit olmasına da üçlü orantı deniyor. Bu K'da tekrar söylüyorum orantı sabiti. Şimdi biz burada en çok içler dışlar çarpımı kullanacağız. Genelde ikinci derece denklemleri çözerken bunu yapmıştık. A ile D'nin, B ile C'nin çarpımları birbirlerine eşit olacak içler dışlar çarpımında. İçler dışlar kendi aralarında yer değiştirebiliyormuş arkadaşlar. Bakalım ne olmuş? A burada, D buradayken D buraya gelmiş, A buraya gelmiş. B, C buradayken de bunlar da yer değiştirmiş. Neden biliyor musun? Çünkü içler dışlar çarpımı yaptığımda burada yaparsam A çarpı D, B çarpı C eşit olacak. Burada yaparsam D çarpı A, C çarpı B eşit olacak. Çarpımda yerler değiştiğinde sonuç değişmeyeceğinden dolayı burada da içler dışlar kendi aralarında yer değiştirebiliyorlar. Orta orantı diye bir şey var. Diyor ki A ve B sayılarının orta orantılısı A'nın X'e, X'in de B'ye oranlamasına eşit olacakmış. Bir içler dışlar çekeyim, orada bir şey göstermek istiyorum. X çarpı X'ten X kare A çarpı B'yi verecektir. O zaman orta orantılısı dediğimiz ifadenin karesi aslında sayıların nesine eşit olacaktır? Çarpımına. Dördüncü orantı diyor ki A B C sayıların dördüncü orantısı sorulursa bu sayıda sırasıyla yazıyorum. A, B, C ve dördüncü orantı. Sonra içler dışları çarpımını yaptığımda dördüncü orantı bizden istenirse bunun karşılığını bulmuş oluyoruz. Evet, şimdi içler dışlar çarpımı yapabileceğim gibi önce biraz sadeleştirme de yapabilirim. Mesela rasyonel sayılardan hatırladığım kadarıyla iki basamak sağa kaydırdığımda, bunu da iki basamak kaydırdığımda burası on bir bölü yirmi iki olacak ve burası sıfır virgül beş bölü x. on bir ile yirmi ikiyi sadeleştirdiğimde buradan karşılığı bir bölü iki. Buranın da karşılığı sıfır virgül beş bölü x gelecek. Artık içler dışlar zamanı. bir ile x'i çarptığımda x. iki ile sıfır virgül beşi çarpacağız. sıfır virgül beşin Türkçesini biliyor musun? Yarım.
iki tane yarım ne yapar? bir tam. Dolayısıyla x'in karşılığı buradan ne geldi? bir. Hocam ben sıfır beşi beş bölü on yazmak istiyorum. beş bölü onu da bir bölü iki. iki ile bir bölü iki bak yine bir geldi. Dolayısıyla aynı yere geleceğiz. Gözünü sevdiğim ne olur dikkat edelim. Evet maşallah bir sürü oran verilmiş. Ben bu tarz sorularda şöyle bir şey önereyim güzel kardeşim. A'ya bir, B'ye üç, C'ye bir, D'ye üç, E'ye bir, F'ye üç verirseniz bu tarz soruları çok kolay bir şekilde halledersiniz. A birde, C ne kadardı? O da birde. F ne kadardı? üçtü. B ne kadardı? O da üçtü. D ne kadar? üçtü. E ne kadar? birdi. Bunlar sadeleşir. Buradan da karşılığı üç gelir. Hocam burada da aynısını yapabiliyor muyuz? Yapıyoruz. Ama bir şartım var. Şimdi bunu söyleyeyim. Deminki örnekte söylemedim ama burada artık yeri geldi. Bunu ne zaman yapıyorsun biliyor musun? Sana orantı verilip oran sorulursa. Sakın yani orantı verilmiş, denklem verilmiş. Hocam biz onlarda yapmıştık. Burada niye olmuyor? Olmaz. Orantı verilmiş. Sonunda bir oran istiyorsa yapabilirsin. Fakat burada dikkat et. Bak buradaki B burada var. Buradaki C burada var. Hmm. O zaman şöyle başlayayım. Buraya bir vereyim. Buraya iki vereyim. Buraya bir vereyim. Ana şiştik böyle. Hocam o zaman sol taraftan başlayayım. Bari oradan yürürüm diye düşünüyorum. Biraz temizlik. A'ya bir vereyim. B'ye iki vereyim. B'ye iki verdim. Dikkat et. Şimdi buranın Türkçesini okuyorum. Aşağıdaki yukarıdakinin iki katı olacak. Evet iki bir doğru. O halde C'ye dört vermiş oldum. C'ye dört verirsem D'nin de karşılığı bu durumda sekiz olacak mis. Bütün oranlar bir bölü iki, iki bölü dört, dört bölü sekiz hepsi bir bölü iki eşit. D'yi sekiz buldum bu arada. A'yı da bir buldum. sekiz bölü birden karşılığı sekiz geldi. Sorumuzda A bölü B, C bölü D, E bölü F eşittir bir bölü üç demiş. Hmm, şimdi hocam burada da yapabilir miyiz? Yaparız güzel kardeşim. Orantı vermiş. Oran soruyor oran. O zaman A'ya bir, B'ye üç, C'ye bir, D'ye üç, E'ye bir, F'ye üç verirsem gidelim yerlerine yazalım. A bir, B üç, B üç, D üç, C bir, C tekrar bir, E bir, F üç, F üç, E bir. Şimdi gelelim işlem kısmına. bir artı üç dört. dört bölü üç oldu burası. üç eksi bir iki. iki bölü bir oldu burası. bir artı üç dört. üç eksi bir iki. Şimdi gidenleri gönderelim. ikiler gitti. Üst taraftaki dörtleri çarparsam on altı. Alt taraftakilerden de üç gelecek. Dolayısıyla ifademizin karşılığı on altı bölü üç. Hocam burada yapabilir miyim? Yaparsın. Bak orantı vermiş. Oran soruyor. A'ya iki, B'ye beş verelim. A iki, B beş, A iki, B beş çarpı A iki karesi dört, B beş karesi yirmi beş, A iki, B de beş. Şimdi üst tarafı topladım yedi yaptı.
Alt taraf iki eksi beşten eksi üç yaptı. dört eksi yirmi beş eksi yirmi bir yaptı. iki çarpı beş on yaptı. Güzel kardeşim hiç sadeleştirme göremiyorum derken bir ilham geliyor. Eksi üç ile sadeleştiriyorum buraları. Burası yedi oldu. Artık göremiyorum. yedi çarpı yediden kırk dokuz. Burasının da karşılığı on oldu. kırk dokuz bölü on arzu edilirse dört virgül dokuz olarak yazılabilir. Hmm, şimdi A, B, C pozitif tam sayılar. Hocam şöyle yapamaz mıyız? A üç, B yedi, C beş. Olur mu arkadaşım? Bir düşünelim. Galiba olur. Çünkü üç bölü üç bir, yedi bölü yedi bir, beş bölü beş bir. A, B, C hepsine pozitif tam sayı verdik. Evet. Eşitlik sağlandı. Yani orantı ifadesi birbirlerine eşit çıktı. E tamam oldu o zaman bu. A üç, B yedi, C beş ise B en büyük, C ortanca, A'da ne gelecektir? En küçük gelecektir. A, B, C negatif tam sayılar ve A bölü dokuz, B bölü yedi, C bölü beş olduğuna göre A, B, C sayılarının doğru sıralaması nedir denmiş. Hocam bu sefer A'ya eksi dokuz vereyim. B'ye eksi yedi vereyim. C'ye eksi beş vereyim. Eksi dokuz bölü dokuz eksi bir. Eksi yedi bölü yedi o da eksi bir. Eksi beş bölü beş o da eksi bir. A, B, C negatif. Hiçbir şey bozmuyor. Orantılarla alakalı mevzunun hepsi eşit. Tamam. Bu durumda en büyük sayı eksi beş olan C. Sonra B, sonra da A gelecek. Sıralamamızı gerçekleştirmiş olacağız. Dikkat edecekmişiz. Bakalım neye dikkat edecekmişiz? Güzel kardeşim benden sana tavsiye. Zaten oran orantı kısmının başlangıcında en çok can yakan yere geldim. Ne olur dikkatli olalım. Diyor ki birbirine eşit oranların genişletilmesi, daraltılması, hatta toplanıp çıkartılması orantı sabitini değiştirmez. İlginç. Yani kesirlerde olduğu gibi oranın da payını paydasını sıfırdan farklı bir reel sayıyla genişletebiliriz. Güzel. Hatta genişletilen oranların payları toplamı paya, paydaları toplamı payda yazılarak oranlanırsa yine aynı orantı sabiti elde edilir demiş. Bak bu ilginçti bence. Diyor ki son cümlede diğer kısımları anlamışsındır. İşte genişletilebiliyor, daraltılabiliyor, sadeleştirilebiliyor. Aynı rasyonel sayılarda gibi olduğu söylenmiş ilk iki cümlede. Üçüncü cümle değişik. Mesela A bölü B'yi X ile çarpmış. Şu olmuş. X çarpı A, X bölü B. C bölü D'yi de Y ile çarpmış. Sonra bunların üstlerini ayrı toplamış. Altlarını ayrı toplamış. Demiş ki bunların da oranlanması yine K olur. Bu bana değişik geldi, bir göstermek istiyorum. iki bölü üç olsun. Diğer oranım da dört bölü altı. iki bölü üçü beş ile genişletmek istiyorum. on bölü on beş. dört bölü altıyı da üç ile genişletmek istiyorum. on iki bölü on sekiz. Üstleri toplarsan diyor yirmi iki. Altları toplarsan diyor otuz üç. E on bir ile sadeleştirdim. Vallahi aynı çıktı. Bak iki bölü üç çıktı. Vallahi süpermiş. O zaman genişletip payları kendi arasında, paydaları kendi arasında toplarsak orantı sabiti değişmiyormuş.
Evet. Hmm, burada kullanalım o zaman. üç A'yı elde etmek için burasını üç ile çarptığımda burasını da gidiyorum üç ile çarpıyorum. üç A bölü on iki. B'yi eksiyle çarpmış. O zaman biz de alttaki ikiyi eksiyle çarpıyoruz. Biraz kesir çizgisini uzatalım. C'yi de eksiyle çarpmış. O zaman biz de alttaki eksi altıyı çarpıyoruz. Peki. He, bitti soru ya. Bu zaten kime eşit? C bölü altıya eşit. Hocam neden C bölü altı sorulduğu için güzel kardeşim. B'yi sorsaydı B bölü iki eşit olurdu. Orantı sabiti aynıydı, onu kullanacağım. üç A eksi B eksi C'yi zaten kaç vermiş? sekiz yazıyorum. Burası sekiz. on ikiden iki çıktı. on altı daha çıkartırsam dört. C bölü altı. İçler dışlar kırk sekiz eşittir dört C. C'nin karşılığı her taraf dörde bölünürse on iki geldi. Güzelmiş. Sorumuzda A bölü B eşittir C bölü D. O da eşittir beş denmiş. iki artı dört C yüz denmiş. B artı iki D'yi sormuş. Şimdi güzel kardeşim. Bak A'yı ne yap diyor? iki ile çarp. Tabii biz A'ya ne yapıyorsak alttaki B'ye de aynısını yapacağız. iki B. Arada artı var. C'yi dört ile çarpmış. Ben de hiç durmadan hemen alttakinde dört D yazıyorum. Ve bu ifadenin orantı sabitinin değişmeyeceğinin garantisi verildi iki slide önceki bilgide, dikkat edelim kısmında. Ben de gittim beş eşledim. iki artı dört C dediğimiz ifade yüz. O zaman şöyle oldu. yüz eşittir yüz. Buradan beş. E bir içler dışlar çekeyim. yüz eşittir. İçler dışlar çektiğimde on B artı yirmi D yaptı. Güzel kardeşim, hepsi ona bölünüyorlar. ona böldüm on, ona böldüm B, ona böldüm iki D. Bu durumda B artı iki D'nin karşılığı ne kadar geldi? on. E onu soruyor. Bitti o zaman. Şimdi artık şey konusunda uzmanlaştığımı düşünüyorum. Üsttekileri ne yapıyorsam alttakileri de aynı yaparsam durumu kurtarmış olurum. Üsttekileri topluyorum kardeşim. Epeyce kalabalık bir şey var. A, iki A, iki A da burada beş A. Artı üç B, dört B, o beş B güzel katsayılar da oturdu. C, iki C, O mis beş C. Tabii üsttekileri topladığım için alttakileri topluyorum. A artı B artı C. Üsttekilere ne yaptıysam alttakilere de aynısını yaptığım için orantı sabiti ne yapmayacak? Değişmeyecek. beş A, beş B, beş C ifadesi A artı B artı C'nin beş katı olduğundan dolayı bu sadeleştirme neticesinde K'nın karşılığını buradan ne bulmuş olacağız? beş bulmuş olacağız. Evet. Hmm. Galiba yine aynısını kullanalım. Yalnız bu soruyla alakalı bir uyarıda bulunayım. Şimdi birazcık daha kalburüstü orantı sorularından bir tanesine geldik. Şimdi öğrenci bu tarz sorularla karşılaştığında ne yapacağını bilmiyor. Artık bu videodan sonra senden ricam şu: orantı görüp aşağıda böyle denklemlerle alakalı bir şeyler vermişse o denklemlerdeki ifadeleri elde etmeye çalışmalısın. Yani üç A eksi dört C artı E'yi nasıl elde ederiz? Bunu üç ile çarpayım. üç A bölü üç B. Eksi dört C için eksi dört ile çarpayım. Tabii C'yi çarpınca alt tarafta da D'yi de çarpmak lazım. E'ye hiçbir şey yapmamışlar. O zaman ben E'ye bir şey yapmayınca F'ye de bir şey yapmayayım. Bu orantı sabiti de böyle bir bölü üç olarak kalmış olsun. üç A eksi dört C artı E ifadesi sekize eşitti. sekiz bölü üç B eksi dört D artı F eşittir bir bölü üç. İçler dışlar çekiyorum. üç çarpı sekiz yirmi dört. Kime eşit? üç B eksi dört D artı F. Şimdi şuraya bir odaklanmanı isteyeceğim. dört D eksi F neye eşit? dört D eksi F yediye eşit. O zaman şu eksi dört D artı F neye eşit? Aa hocam çok benziyorlar. Eksiyle çarpılmış hali değil mi? Evet. Eksiyle çarpılmış hali. Orası eksi yedi oldu. Dolayısıyla eksi yediyi karşı tarafa artı yedi diye gönderirsem otuz bir eşittir üç B olur. Her tarafı da üçe böldüğümde B'nin karşılığı bu durumda otuz bir bölü üç gelecektir. Geldik doğru orantımıza. İki çokluktan biri artarken diğeri de artıyorsa veya biri azalırken diğeri de aynı oranda azalıyorsa. Yani aynı hareketleri yapıyor. Bir artacak, o da artacak. Bir azalacak, öteki de azalacak. Bu iki çokluk doğru orantılıdır demiş. Diyor ki y sayısı x sayısıyla doğru orantılıysa böyle yazılıyormuş. Y eşittir k çarpı x. Y sayısı x ile doğru orantılıysa. Tamam, biçimine yazılmış. Yalnız bu evet dediğim kısım önemli, sorularda kullanacağız. Bir doğru orantı probleminde x ve y sayıları sırasıyla A ile B ile doğru orantılıysa içler dışlar çarpımı yaptığımızda elde ettiğimiz sonuçlar birbirlerine eşit olacaktır. Bu da karşımıza çıkacak. Diyor ki Ahmet dört saatte yüz yirmi sayfa kitap okuyormuş. Yazıyorum dört saatte yüz yirmi sayfa. iki yüz on sayfayı kaç saatte okur? X bilmiyoruz. iki yüz on sayfa. Yalnız sizden bir tavsiyem, size bir tavsiyem olacak. Yani biz şimdi doğru orantı çalışıyoruz. Tabii ki doğru orantı olmak zorunda bu soru ama karışık bir test içerisinde doğru orantıyla karşılaştığında lütfen demin ilk cümleyi kontrol et. Birisi artarken diğeri de artıyor mu? Mesela sayfa sayısı burada artmış. Bu durumda süre artacak mı? Tabii ki süre artacak. Eğer hızlı okuma kursuna gitmiyorsa sürenin artmış olması lazım. E soruda da öyle bir şeyden bahsedilmemiş. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. yüz yirmi çarpı x dört çarpı iki yüz on. Şimdi ben genelde dört ile iki yüz on çarpı sekiz yüz kırk yazmayı biliyorum ama yazmıyorum. Neden? Çünkü sadeleşebilme durumları varsa bu kendi aralarında sadeleştirme ihtimalim işlemi daha kolay hale getirecek. Mesela on iki ile dördü sadeleştirdiğimde burada üç kalacak. Son kalan ifadeyi bir yazayım. üç x eşittir yirmi bir oldu. Her tarafı da üçe böldüğümde bak yedi saatte bu okuma işi bitiyormuş. Sorumuzda A B C sayıları sırasıyla on üç, on iki, beş sayıları orantılıdır. Bak bu da doğru orantının başka bir soru tipi. on üç ile doğru orantılıysa A sayısı eşittir on üç K'dır. B sayısı on iki ile orantılıysa on iki K'dır. C sayısı beş ile orantılıysa beş K'dır. Şimdi gidip bunları denkleme yazarsam B gördüğüm yere on iki K yazdım. C gördüğüm yere beş K yazdım. A gördüğüm yere on üç K yazdım ve bu işlemin sonucunun sekiz olduğu denklemde zaten söylenmiş. on iki beş daha on yedi. on üç K çıkarsa dört K eşittir sekiz ve K'nın karşılığı buradan ne gelecektir? iki. Senden ne istemiş? A'yı. A neydi? on üç K. K yerine iki yazarsan buradan on üç çarpı ikiden ne gelecektir? yirmi altı.
A artı bir B eksi iki ile doğru orantılıdır. Hani dedim ya soruda kullanılacak. Orada şey demişti. Y sayısı X ile doğru orantılıysa Y sayısı X ile doğru orantılıysa Y eşittir X çarpı K diye yazacağız. Bu da diyor ki A artı bir sayısı B eksi iki ile doğru orantılıymış. O zaman B eksi iki çarpı K ne dediyse onu yazdım. Şimdi bu K'yı bulmak için bana bazı değerler vermiş. Diyor ki A sekiz ise B otuz ikidir. A yerine sekiz yazıyorum. Burası dokuz oldu. B yerine otuz sekiz yazıyorum. otuz sekizden iki çıktı. otuz altı çarpı K. Her tarafı otuz altıya böldüğümde buradan bir bölü dört eşittir K gelecektir. Tamam, K'yı bulduk. Şimdi ikinci grup geliyor soru olarak. B diyor yirmi altı iken bak yine bunun üzerinden yürüyeceğiz. A'yı sormuş. A artı bir eşittir. B yerine yirmi altı yazdığımda burası yirmi altı eksiden yirmi dört. K ifadesini artık biliyorum. K'nın karşılığı bir bölü dört. yirmi dört ile dördü sadeleştirdiğimde altı. Bir de karşı tarafa atarsam aradığım A'nın karşılığı beş olacaktır. Sorumuzda un, yağ ve şeker ağırlık bakımından sırasıyla iki, üç, dört oranında karıştırılarak on sekiz kilogramlık bir hamur yapılıyor. Önce bir duralım. Un ne ile orantılı? iki ile. O zaman burası iki K. Yağ ne ile orantılı? üç ile. Burası üç K. Şeker ne ile orantılı? dört ile. O zaman burası dört K oldu. Bunları karıştırmış. E karıştırınca bunlar toplanacak. Toplanınca ne kadar yapacak? on sekiz kilogram. Topluyorum. dört K, yedi K, iki K daha dokuz K eşittir on sekiz. Her tarafı dokuza böldüğümde K'nın karşılığı buradan ne gelecek? iki. Hmm, soru diyor ki kullanılan un miktarı. Una bakalım. K yerine iki yazdığımda dört kilogram kullanılmış. Yağ miktarı K yerine iki yazarsam altı kullanılmış. Ne kadar azdır diyor. altıdan dördü çıkartırsam iki kilogram azdır diyoruz. Evet, sorumuzda der ki etiket numaraları bir, iki, üç ve dört olan dört kutuya etiket numaralarının kareleriyle orantılı miktarda para konuyor. Şimdi etiket numarası bir ise birin karesi bir ile orantılı, ikinin karesi dört ile orantılı, üçün karesi dokuz ile on altı orantılı, dördün karesinden de on altı ile orantılı olacak. E, orantı dediğine göre bu doğru orantıdan bahsediyor. Demek ki bu kadar para konmuş. Kutularda toplam doksan lira varmış. Bunları toplarsam buradan karşılığı ne gelecektir? doksan. E bir toplayalım kardeşim. on altı, yirmi beş, yirmi dokuz, otuz K yaptı burası. otuz K'nın karşılığı doksan, K'nın karşılığı bu durumda ne gelecektir? üç. iki numaralı kutuya ne kadar konmuş? iki numaralı kutu karesinden dolayı dört K para konulan yer. K yerine buradan üç yazarsam dört çarpı üçten karşılığı ne gelecektir? on iki T L para konulmuş oldu bunun karşılığı. O zaman ben şurada bir durayım, bir es vereyim. Şimdi galiba doğru orantılı üç tane soru tipi var. Bir tanesi problem kısmı. O sayfalı soruyu hatırlıyorsun. dört saat, dört saatte yüz yirmi ise kaç saatte iki yüz on? Orada içler dışlar. Sonra dedik işte bir ile orantılı, üç ile orantılı, beş ile orantılı. Eğer bir ile orantılı, üç ile orantılı, beş ile orantılı diyorsa K, üç K, beş K diyoruz. Bir de işte bir sayı diğer sayıyla doğru orantılıysa orada da y eşittir x k tarzında bir denklem kurup onun üzerinden yürüyoruz. Aslında galiba mevzu bu konsept üzerinden dönüyor.
Bir ressam kırmızıyı K, yeşili Y, beyazı B boyalarıyla göstermek üzere K bölü Y eşittir bir bölü üç ve Y bölü B eşittir bir bölü iki oranında karıştırılarak beş yüz gramlık bir karışım elde etmek istiyor. Buna göre bu karışımda kaç gram yeşil boya vardır demiş. Şimdi arkadaş ortak olana bakıyorum ben bu tarz ifadelerde. Gördüğün gibi Y'ler ortak. Hemen Y'lerin karşısına bakıyorum. Burada üç varken burada bir var. Bu olmaz. Y'lerin karşısındakilerin eşit hale getirilmesi lazım. O halde ben bu ifadeyi üç ile genişleterek artık bir bölü ikiyi unutarak üç bölü altı diyorum ki y'lerin karşısındakiler aynı olsun. Şimdi bu durumda kırmızı dediğimiz boyanın bir ile orantılı olduğunu, yani K olduğunu, küçük K. Y ile alakalı boyanın karşısında üç görüyorum, üç K olduğunu ve beyaz boyanın da altı ile orantılı yani altı K olduğunu görüyorum. Ve dikkat et, bunların hepsini karıştırdığında kaç gramdan bahsetti? beş yüz gramdan. O halde K artı üç K artı altı K eşittir beş yüz. Bir topluyorum kardeşim burayı, on K eşittir beş yüz. Her tarafı ona bölüyorum. K'nın karşılığı buradan ne geldi? elli. Bizden istenen, dikkat et, yeşil boyaydı. Yeşil boyanın karşılığı ne kadar? üç K. K'yı ne kadar buldun? elli. üç çarpı elliden burasının karşılığı ne gelecektir? yüz elli gram yeşil boya kullanılmıştır sonucuna ulaşmış olacağız. Sorumuzda yukarıda A ve B marketlerinde bulunan, bak görselliğe bak güzel kardeşim. Süper öğreten set matematikten. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar, reklam gibi olacak ama yapmakta herhangi bir mahsur olduğunu düşünmüyorum. Bu süper öğreten matematikle alakalı bilhassa problemler kısmı. Biz onları küçük küçük parçalara ayırdık. O küçük küçük parçalarla böyle güzel güzel adım adım ilerleyecek ve problemlerle alakalı durumu kopartacaksın. En az on üç soru T Y T karşılığı. Bu yorumu dikkate al lütfen. Al o kitabı ve çatır çatır çöz. Yukarıda A ve B marketlerinde bulunan Antep fıstığı fiyatları verilmiş. Bakayım, A marketinde sekiz yüz gram Antep fıstığı otuz iki liraymış. B marketinde dokuz yüz gramı yirmi yedi liraymış. Hmm. Vallahi A marketi biraz pahalı satıyor galiba. Devam ediyorum. Önce A marketine gidip bir kilogram Antep fıstığı alan kişi demek ki piyasayı çok fazla kontrol etmemiş. B marketine giderek fiyat karşılaştırması yapmış. Buna göre arkadaşım aldın yani niye fiyat karşılaştırması yapıyorsun? Kazıklandın mı kazıklanmadın mı onu mu araştırıyorsun? Buna göre A marketinden aldığı bir kilogramlık Antep fıstığı B marketinden almış olsaydı kaç T L kâr ederdi? Şimdi biz şuna bir bakalım. A marketinde bir kilogram kaç lira? Hemen şunu yapıyorum. sekiz yüz gram otuz iki T L. Biliyorsun bir kilogram bin gram. bin gram ne kadar diye bakıyorum. İçler dışları yapayım. otuz iki ile bini çarptım, ay maşallah. otuz iki bin geldi. Burada da sekiz yüz çarpı x oldu. Sıfırlardan iki tanesini sildim. üç yüz yirmi ile sekize bölersem arkadaş A marketinde bir kilogramın karşılığı kırk lira buldum. Bir de B marketine gidelim.
B marketinde dokuz yüz gram yirmi yedi lira. bir kilogramını merak ediyorum. Acaba kaç lira? Hemen yine bir içler dışlar. yirmi yedi bin dokuz yüz x. Sıfırlar gitsin. iki yüz yetmişte dokuza böldüğümde buradan x'in karşılığı otuz. B marketinde de bir kilogram otuz liraymış. Diyor ki A marketinin aldığı bir kilogramlık Antep fıstığını B marketinden almış olsaydı gördüğün gibi kırk ile otuz arasındaki fark on liraydı. Tam on lira kâr edecekti. Evet, diyor ki bir aracın duruş mesafesi frene basıldığı andaki hızının karesiyle doğru orantılıdır. Şimdi bunu nasıl şekillendireceğiz? Duruş mesafesi. Ona x diyelim. Frene basıldığı andaki hıza v diyelim. Bununla da doğru orantılıymış. O zaman x eşittir karesiyle dediği için v kare çarpı k. Tamam. Bunu şey gibi düşün. Y sayısı x ile orantılı olduğuna ne demiştik? Y eşittir x çarpı k. Bu da x eşittir v kare çarpı k oldu. Bu araç saatte altmış kilometre hızla giderken duruş mesafesi yirmi metre olduğuna göre orada bir durup K'yı bulalım şimdi. Araç altmış ile gidiyor. altmışın karesinden burası üç bin altı yüz çarpı K. Duruş mesafesi ne kadar? yirmi metre. Peki her tarafı üç bin altı yüze bölersem şunlar gitti, sıfırlar gitti. iki ile üç yüz altmış sadeleştirdiğimde bir bölü yüz seksen eşittir K'yı buldum. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Diyor ki saatte doksan kilometre hızla giderken duruş mesafesi x eşittir. V yerine bu sefer doksan yazıyorum. doksanın karesinden sekiz bin yüz yaptı. K'yı artık biliyoruz. bir bölü yüz seksen. Şimdi bu işlemi yaparsam demek ki duruş mesafesini bitirmiş olacağım. Şunları sadeleştirdim. seksen, sekiz yüz on ile on sekiz dokuzda sadeleşirler. dokuza böldüğümde burada iki. dokuza böldüğümde burasının karşılığı doksan. doksanı da ikiye bölersen x'in karşılığı buradan ne gelecektir? kırk beş gelecektir diyoruz. Demek ki duruş mesafesi kırk beş metreymiş. Evet arkadaşlar, bugün oran nedir? Orantı nedir? Bir de doğru orantı hikayelerine baktık. Doğru orantı problemler açısından ciddi bir yatırım. Lütfen bunu dikkate alın. Güzel kardeşim, şimdi soru çözme zamanı. Hadi bakalım, başarılar.